Kestik. Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün de tırpan motorumuzu e, tamir edeceğiz. E, bu tırpan motorumuz e, kış geldi miydi yayla memleketinde e, sık sık arıza veriyor. Bu arızanın sebebini de öğrendik. İçinde kalan benzin karbüratörü şişirdiğinden dolayı arızalanıyormuş. Biz de gitmeden son güzün e, benzinimizi boşalttık. Karbüratörümüzü hava alsın diye e, çözdürdük, dağıttık. Şimdi tekrardan geri toplayacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Montajını yaptık. Şimdi e, benzinini koyacağız. Bir miktar bir kapak yağ. Sonra benzin koyalım. Şöyle bir miktar yağ koyuyoruz. Bir kapak. <clears throat> Bu benzin koyduğumuz bidon motorun kendi orijinal bidonu e, yarım litre alıyor. Yarım litre bir kapak yağ koyuyoruz arkadaşlar. Deneyeceğiz bakalım çalıştırabileceğiz mi? Bu benzin yağ karışımının iyice karışması için şöyle çalkalayalım. Sonra koyacağız şimdi.
Biraz pompayalım. Pompalayalım, gaz gelsin. Benzin gelsin şeye, karbüratöre. Evet, hadi bakalım. Bismillah diyelim. Oh. Evet. Kötü bir durum. Hay aksi. Ben seni çalıştıracağım ama. Tırpan motorumuzu kendimiz tamir edemedik. Biz de Andırın sanayisine geldik. Burada motorumuzu şimdi emin ellere, tamirciye. Tamircimiz burada. Motorumuz, tırpan motorumuz tamir için sırasını bekliyor.
Gel, geliyor ben.
Kamil abi, sen de yorduk buraya kadar ya.
Ya olur ya. Yorulup da sanki bir beraber geldik.
Allah razı olsun.
Senden kardeş çabuk.
Motorumuz bir yapılsaydı otlarımızı biçerdik.
Yapılır yapılır inşallah.
Usta da başka yere gitti.
Doktora geldik. Ben ondan kullanıyorum ya.
Evet. Sıra bizim motora geldi.
He.
Ustamız bizim motoru e, eline aldı. İnşallah büyük bir arıza çıkmaz.
Ne?
Şurada bir şu conta da ölmüş.
Ne sen mi şey yaptın contalarını?
He ya, oradan benzin kaçırıyordu.
Bunu şimdi nasıl çal çalışıyor mu şu an?
Ya çalıştığını sanmıyorum. Bir çalıştı. Sonra buradan benzin attı.
Niye bak? Nereden? Şuradan mı?
Benzin attı, şurada benzin attı. Ben durdurdum. Buraya conta sardım. Ee, olmadı. Çalıştıramadım.
Hı.
Ben de Göksun'un hemşerim yanına geldim şimdi.
Bir bak sen.
Evet. Şu an çalışıyor mu bilmiyorum.
Ha. Aşağı indir ya. Ha, demin o arkadaş şeyin içinden çıkardığın ufak bir şey. Onu düşürdü.
Abi bunu söktüğünde bu diyaframı düşürmüş.
Evet.
Evet, evet.
İşi bilmezsek işte böyle.
Evet.
Salih Usta'ya geliriz sürekli. Ustam Andırın'a geleli ne kadar oldu?
Bir buçuk sene oldu.
Maşallah. Şu anda çok yoğunsun.
Evet, şu an yoğunuz.
Görüyoruz yani.
Çalışıyoruz. Devam.
Maşallah. İşin temiz, güzel.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah devamını getirsin.
Amin.
Ali mi senin ismin?
Benim mi?
Hmm.
Salih.
Salih. Doktor Salih.
Doktor Salih.
Motor doktoru.
Doktor Salih, Doktor Salih.
Bizim kümbetide Doktor Salih var. O da traktörcü.
Bu da traktör mü tamir ediyor?
Traktör yok. Öyle doktor, lakabı doktor şey yapıyor. Römorklar.
Baba, babası vurmuş, o da öyle gidiyor işte. <laughs>
Ufakken doktor olacağım falan demiş.
He.
O şekilde.
Traktörü var.
Söktün mü kardeş?
Mavi. Mavi.
Getir abi. Çek bakalım.
Tamamdır abi bu.
Çok güzel oldu. Eline sağlık ustam.
Sağ olun, dilinize sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Bu arkasının filtresi nerede?
Şurada olacaktı. Şu.
Ha buydu değil mi?
Evet.
Doğru. Yani şuranın bir de somunu olacak. Ondan mı söktün? Ne yaptın?
Hangisi?
Şurada.
Düşmüş mü acaba?
Vallahi hep söküyorsun, hep geri takmıyorsun, haberin olsun bak.
Titreşimden düşmüş. Ya. Titreşimden düşmüş olabilir ya.
Yok.
Evet değerli arkadaşlar, tırpan motorumuzu tamir ettirdik.
Ben geliyorum ben.
Şimdi otlara biçme zamanı. Videom burada sona ermiştir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.